Ne yapıyorsun annem? Ne yapıyorsun? Toprakla mı oynuyoruz? Enerjimi atıyorum anneciğim. Bir tane. Sen ne yapıyorsun burada ya? Hadi bana ver. Hadi ver annem. Bana verir misin? Hayır. Ama hayır. Hayır lütfen. Pis pis. Pis. Hayır. Yemiyoruz. Hayır yemiyoruz, tamam mı? Sen toprakla mı oynuyorsun sen? Sen toprakla mı oynuyorsun? Hayır anneciğim. Hayır. <laughs> Hayır. Almira. Hayır. Yemiyorsun. Hadi bana ver. Bana ver anneciğim. Hadi bana ver. Hayır. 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 Hayır.